Evet arkadaşlar, karides akvaryumum var ufak. Bunun içine iki tane elma salyangozu atmıştım. Küçüktü bunlar ama gitgide büyüdüler ve yumurtladılar ve yumurtaları da ortaya çıktı. Bunlar yaklaşık 10'dan fazla küçük elma salyangozu. Anaç bireyleri bir daha yumurtlamasınlar diye çıkarttım. Başka bir akvaryuma koydum. Çünkü burası haliyle fazlaca yavru var ve ne varsa yiyip yutuyorlar. Kendi karideslerimi besleyecek bütün yemleri bunlar yemeye başladı. Gördüğünüz gibi çok fazla karidesim kalmadı. Bunlar istediğim performans sergilemediler. Fazla üreyemediler. 6-7 tane karidesim var. Çeşitli yerlerde saklandıkları için de çok bir yoğunluk göstermiyorlar. Bu elma salyangozları tanesi 10 liradan satılıyor şu an pet shoplarda. Fakat bunları satmayacağım. Kendi büyük akvaryumumda tekrar besleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi kerevitim var. Cüce kerevitim. O da kendi kafasını çıkartmış tüpten. Bu kerevitten de 4 tane vardı. Fakat bu diğerlerini öldürdü büyük olasılıkla. Onlardan bir iz kalmadı. Sadece bir tane kerevitim yaşıyor. Evet, elma salyangozunun yumurtaların, yavrularının çıktığı kese şu an boş, kurumuş. Buradan çıktı bu yavrular. Bu da yeni bir kese. Buradan bakalım çıkacak mı yeni yavrular. Bu sakızla yapıştırdım, düşmüştü. En ufak bir darbeye gelemiyor bunlar. En ufak bir darbede düşüyor ve boğuluyor yavrular içinde, suyun içinde. O yüzden tekrar bunları sakızla yapıştırdım. Bakalım buradan da çıkacak mı yavru? Evet, elma salyangozu genelde yumurtlayan bir canlı ama bunların yavru çıkartması için nemli bir ortama ihtiyaç var. Ne kuru ne de sulu olacak yavruların olduğu yer. Tamamen şansa bağlı biraz da. Genelde bu keseler suyun içine düştüğü için yumurta çıkmıyor.